Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Borusan Boru'yu inceleyeceğiz. Düşüş devam eder mi? Borusan Boru ne olur? Teknik olarak bakalım. Hissemizin son fiyat hareketlerine gittiğimizde iki yüz doksan dokuz bölgesinden yukarı yönlü bir trend hareketi oluşturarak kısada beş yüz yirmi dokuz seviyesine kadar çıkıyor. Ardından zigzag şeklinde bir düşüşle üç yüz seksen beş seviyesine kadar gelirse de buradan gelen alımlarla yukarı yönlü fiyatlamalarını yapmaya çalıştığını görüyoruz. Cuma günü de yüzde altının üstünde bir artışla dört yüz on sekiz seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi. Hissede ana trend yükseliş, düşüşler, geri çekilme olsa bile ana trend kırılmadığı sürece, şurada gördüğünüz okta gösterilen üç yüz seksen beş desteği kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareketler kaldığı yerden devam eder arkadaşlar. Günlük dalgalanmalar, ikinci trendler ana trendleri bozamaz. Ana trendleri bozmadığından dolayı düşüşler sonrası hisse toparlanır. Kademe kademe yükselişlerine devam eder arkadaşlar. O yüzden buralardan maliyetlenmeyenler veya Borusan tarafında alım yapıp orta ve uzun vadede tutmak isteyen arkadaşlar dört yüz on sekiz seviyesinden tercihen alabilirsiniz. Ama biraz daha geri çekilme olursa oralardan alayım derseniz de dört yüz on bir dört yüz beş aralığından veya çok negatif bir fiyatlama olur da hisse üç yüz seksen beşe düşerse buralardan da alım yapabilirsiniz. Yani isterseniz üç kademe, isterseniz de iki kademe söylediğim destek noktalarına alım yapıp güzel bir ortalamayla yola çıkabilirsiniz arkadaşlar. Buradan yapacağınız toplamayla birlikte özellikle beş yüz yirmi dokuz kısa vadede geçirirse orta ve uzun vadede arkadaşlar beklesin, pozisyonu koruysun. Çünkü yükseliş hareketi ilk etapta altı yüz otuz üç, devamında da yedi yüz seksen yedi ve bin kırk üç seviyelerine orta ve uzun vadede devam edecektir. Ben buralardan alırım, trade ederim, alsat yaparım derseniz de tercihen anlık fiyattan alınabilir. Ama trend çizgisinde kaldığı için tekrar trend çizgisinin altına sarkarsa, yani dört yüz on sekizin dört yüz on yedinin altına sarkarsa bu düşüş kanalına gireceğinden dolayı bir miktar daha bir geri çekilme dört yüz on bir dört yüz beş seviyelerine doğru geri çekilme görebiliriz. O yüzden anlık fiyattan almayanlar dört yüz on bir dört yüz beş desteğini takip ederek bu seviyelerden alıp isterse dört yüz otuzdan satar. dört yüz otuz yükselişin kısada arkadaşlar, kısa vadede devamı için önemli. Buradan satış yapmayanlar, yani gün içi trade'de dört yüz otuzdan satış yapmayanlar geçilmesi durumunda bekleyip dört yüz yetmiş dört dört yüz yetmiş beş direncinden de isterse pozisyonu kata-, kapatabilir. yüzde on beşe yakında size bir getiri sağlamış olur arkadaşlar. Özellikle kısada alan arkadaşlar buradaki gibi yukarı yönlü bir fiyatlama görürseniz, bir trend hareketi yükseliş devam ederse dört yüz yetmiş dört direncinin üstünde de isterseniz beş yüz yirmi dokuz seviyesini takip ederek de satış yapabilirsiniz. Hisse beklentiye paralel buralara çıkarsa gördüğünüz gibi yüzde yirmi beşe yakında bir getiri elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki geri çekilmeleri takip ederek alım yapacaksanız dört yüz on bir dört yüz beş seviyesi önemli bir destek. Ben buralardan hiç risk almıyorum. Ya güzel bir destek noktası gelse de alırım derseniz üç yüz seksen beş seviyesi düşerse bu seviyeden hem kısa vade hem orta hem de uzun vade veya trade etmek için de alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle buralardan maliyetten arkadaşlar, kısaca arkadaşlar için bahsediyorum. Stop loss seviyesi kullanarak işleme girmeyi unutmayın. Kısaca arkadaşlar dört yüz otuzun üstünde direnç seviyelerini takip ederek satış yapabilir. Al bekle yapacak, al tut yapacak arkadaşlar. dört yüz on sekiz üç yüz seksen beş arasında maliyetlenmesi durumda. Özellikle beş yüz yirmi dokuz geçilirse beklesin. Yükseliş hareketi devam edecektir. Bu da bizi altı yüz otuz üç orta vadede, uzun vadede yedi yüz seksen yedi ve bin kırk üç seviyesine götürür arkadaşlar. Hisse zaten uzun süredir bir düşüş trendindeydi. Bu düşüş trendi bitti. Hisse belli bir seviyeye kadar yükseldi, düzeltme yaptı. Düzeltmesini de bitirirse alttan devam eden yükseliş trendi kaldığı yerden devam edecek. Yani Borusan Boru tarafında artık bir yükseliş trendindeyiz. Yükseliş trendi bitene kadar bu yükseliş trendini takip ediyor olacağız arkadaşlar. Borusan Boru bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.